Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak. Bunu laf olsun diye söylemiyorum ifadelerini kullandı. Abdülkadir Selvi ise Erdoğan'ın müjdesi ne olacak başlıklı bugünkü yazısında haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak, bunu laf olsun diye söylemiyorum ifadelerini kullanarak dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. MHP lideri Bahçeli'nin tarihi Öcalan çıkışının hemen ardından TUSAŞ'a yönelik terör saldırısı ve belediyelere atanan kayyumların sonrası geçtiğimiz günlerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inşallah önümüzdeki dönemde milletimize hem boydan boya tüm güney sınırlarımızın güvenliğini hem insanımızın can ve mal emniyetini garanti altına alacak yeni müjdelerimiz olacak demişti. Erdoğan'ın bu sözleriyle ilgili akıllara terörle mücadele kapsamında sınır ötesine yeni bir kara harekatı mı geliyor sorusu geldi. Bu gelişmelere ilişkin Abdülkadir Selvi bugünkü köşesinde haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak, bunu laf olsun diye söylemiyorum ifadelerinin kullanıldığı çok çarpıcı bir yazı kaleme aldı. PKK ile ilişkisi tespit edilen belediye başkanlarının görevden alınarak yerlerine kayyum atanacağını söyleyen Selvi, ama PKK ile ilişkisi olmayan DEM Partili belediye başkanlarının görevlerine devam edeceği ifade ediliyor. Yani bir süre her sabah yeni bir kayyum haberiyle uyanabiliriz dedi. İşte Selvi'nin Erdoğan'ın müjdesi ne olacak başlıklı yazısı şu şekilde. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni sürece ilişkin olarak destansı bir konuşma yapmıştı. Ondan önceki hafta MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ezberleri bozan bir çağrı yapmıştı. 43 hafta sonra İmralı ile görüşme gerçekleşmiş, Öcalan sorumluluk üstlenebileceğini söylemişti. İklim değişmişti. Çözümü konuşuyorduk. Sonra TUSAŞ saldırısı geldi. Esenyurt Belediyesi'ne kayyum ataması geldi. Haftaya ise güne DEM Partili Mardin, Batman ve Halfeti Belediyesi'ne kayyum atanmasıyla başladık. Bu bir başlangıç gibi gözüküyor. PKK ile ilişkisi tespit edilen belediye başkanlarının görevden alınacağı, yerlerine kayyum atanacağı söyleniyor. Ama PKK ile ilişkisi olmayan DEM Partili belediye başkanlarının görevlerine devam edeceği ifade ediliyor. Yani bir süre her sabah yeni bir kayyum haberiyle uyanabiliriz. Haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Yazımın ilerleyen bölümlerinde paylaşacağım. Tam anlamıyla bir geçiş döneminden geçiyoruz. Siyasette dengeler değişiyor. Ama aklımız Türkiye'de ve CHP'deki gelişmelerde olacak. Kayyum atamaları nedeniyle normalde DEM Parti demem gerekiyor ama asıl CHP karıştı. Kayyum olayı CHP'de yeni ittifakların kurulmasını, yeni hesaplaşmaların yapılmasını sağladı.
CHP'de Sine-i Millet, erken seçim ve ara seçim tartışmaları yapılıyor. Ama bir yandan da olağanüstü kurultayın ayak sesleri duyulmaya başlandı. Partide 4 kanat var. 1. Özgür Özel ve ekibi. İstanbul'daki toplantıda Kılıçdaroğlu'na yakın milletvekilleri tarafından sert bir şekilde eleştirildi. Dar bir kadroyla parti yönetiyorsun. Kucaklayıcı olamadın. Dar kadroyla kararlar alıyorsun. Bu kararlara yanlış kararlar oluyor suçlaması yöneltildi. Partiyi Veli Ağbaba ile meclis grubunu Ali Mahir Başarır'la yönetiyorsun eleştirisini getirdiler. Zaten normalleşme sürecine ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesine ateş püskürüyorlar. Bu konudaki tartışmaları dün ayrıntılı olarak yazdığım için tekrar etmedim. Son dönemde Ekrem İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasındaki yakınlaşmadan dolayı sadece Özgür Özel'i hedef almış durumdalar. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu yakınlaştı ama hala birbirlerine kuşkuyla bakıyorlar. O nedenle tam bir ittifak yok. İmamoğlu ile ittifak sağlama alınırsa olağanüstü kurultay için imza toplamaya başlarlar. Bu grupların içerisinde en güçlü isim ise Ekrem İmamoğlu. Onun önceliği Cumhurbaşkanı adaylığı. Kılıçdaroğlu ile sen tekrar genel başkan ol, ben Cumhurbaşkanı adayı olayım diye bir mutabakata vardıkları söyleniyor. Ama aralarında güven krizi aşılmış değil. Kılıçdaroğlu'na güvenmiyor. Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu diye ilan ederse onunla da çalışabilir. Partide altın hisse İmamoğlu'nun elinde. Kimin ittifak yaparsa o ekip kazanır. İmamoğlu'yla tek ittifak yapmayan isim ise Mansur Yavaş. Çünkü ikisi de Cumhurbaşkanı adayı. Mansur Yavaş, kayyum politikası ve DEM'le yakınlaşma nedeniyle CHP'den uzaklaşmaya başladı. Çünkü Cumhurbaşkanı adaylığını milliyetçilik üzerine kuracağı için ideolojik farkını ortaya koyuyor. Siyasi boşanmaları ise uzun sürmeyecek gibi. Mansur Yavaş CHP'den umudunu kestiği takdirde 100 bin imzayı toplayıp Cumhurbaşkanı adayı olacak. Kararı kesin. CHP ile mi olacak, CHP'siz mi olacak onu bekliyor. Kılıçdaroğlu seçilirse CHP adaylığı için bir umut olabilir. Biz bu seçimde Erdoğan, İmamoğlu ve Yavaş arasında bir yarışa tanık olabiliriz. Bu arada terör örgütüyle ilgili suçlamalar nedeniyle tutuklanan eski Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer ile ilgili olarak yeni iddialar gündeme geliyor. Esenyurt'la ilgili CHP milletvekillerinin toplantısında Ahmet Özer'e düzenlenen operasyonla ilgili ayrıntılı bilgi verilmiş. 3 nokta dikkatimi çekti. Ahmet Özer'in makam masasında PKK dergisi bulunmuş. Ahmet Özer hakkında 120 sayfalık bir dosya varmış. Üzerinde gizlilik kararı olduğu için avukatlarına dahi bilgi verilmemiş. Bu noktada daha var. O da para trafiği ile ilgili. 400 bin dolarlık para trafiğinde PKK ile iltisaklı isimler tespit edilmiş. MASAK bu konuda bir inceleme yapıyormuş. İddianame açıklanınca kamuoyunun bilgisi olacakmış.
Benim güzel ülkem nereye gidersen git, aklın Türkiye'de kalır. CHP'deki gelişmeleri yazdım. Kayyum'a değindim. Ama benim aklım asıl Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sözünde kaldı. Erdoğan, İnşallah önümüzdeki dönemde milletimize hem boydan boya tüm güney sınırlarımızın güvenliğini hem insanımızın can ve mal emniyetini garanti altına alacak yeni müjdelerimiz olacak demişti. Bu müjde Suriye'de PKK'ya yönelik kapsamlı bir operasyon olabilir mi? Irak sınırımızda devam eden Pençe Kilit operasyonunda kilit tamamlanıp PKK bölgeden tamamen atılmış olur mu? Neden olmasın? Öcalan'ın çağrısına karşı direnen Kandil'e esaslı bir ders verilmiş olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan, haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak. Bunu laf olsun diye söylemiyorum ifadelerini kullandı. Abdülkadir Selvi ise Erdoğan'ın müjdesi ne olacak başlıklı bugünkü yazısında haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak, bunu laf olsun diye söylemiyorum ifadelerini kullanarak dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu.